Fatih Altaylı, 29 Ekim 2024, fatihaltayli.com.tr. Karamsar olmayın, 101 yılı çok iyi geçirdik. Bugün 101. yıl dönümü. Cumhuriyetimizin ilanının üzerinden tam 101 yıl geçmiş. Bu muhteşem bir sayıdır. Öncesinde ve sonrasında kurulan pek çok rejim yerle yeksan olup yenileri kurulmaya çalışılırken Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet tüm sorunlarına, yaşadığı tüm badirelere rağmen ayaktadır ve ayakta kalmaya iç ve dış saldırılara rağmen devam edecek gibi görünüyor. Zaman zaman kendimizi köklü batılı demokrasilerle karşılaştırıyor ve moralimizi bozuyoruz. Bozmayın. Onların da kendi sorunları var. Üstelik onlar kendilerini 1000 yılı aşan bir bilim, 7 asırlık bir rönesans, yüzlerce yılı aşan bir aydınlanma ve 300 yıllık bir sanayileşme geleneğinin oluşturduğu toplum üzerine kuruyorlar. Biz bu aşamaların tümünden atlayarak geçtik ve bu atlamayı yaptıran adama Mustafa Kemal Atatürk'e minnet borçluyuz. Zannetmeyin ki o demokrasiler bir anda oluştu. Modern Cumhuriyet fikrinin sahibi ve oluşturucusu Fransa, 1789'daki devriminden sonra neler yaşadı bilmiyor musunuz? İç kargaşalar, iç savaş denebilecek felaketler, yeniden kurulan imparatorluklar. Fransa bugünkü haline ancak ve ancak İkinci Dünya Savaşı sonrası gelebildi. 5 Cumhuriyet denemesiyle. Amerika Birleşik Devletleri iç savaşlar yaşadı. Kaç başkanını suikastlarda öldürdü. Unutmayın, çok değil, 50 yıl öncesine kadar siyahları beyazların tuvaletine sokmuyor, otobüsüne bindirmiyordu Amerika demokrasisi. Bugün üzerindeki ince cilaya aldanmayın. Almanya çok değil, 85 yıl önce hem kendi halkına hem içindeki azınlıklara eziyet eden bir rejimin sahibiyken ve Hitler meydanlara milyonlarca Almanı toplarken, Alman ulusunun geçmişinde Goethe'ler, Schiller'ler, Bach'lar, Beethoven'lar, Nietzsche'ler, Kafka'lar, Schopenhauer'lar, Kant'lar, Hegel'ler ve daha niceleri vardı bizde hiç olmayan. Böyle bir medeniyete Hitler'i yakıştırabilir misiniz? Ama oldu. Diyeceğim şudur ki çok da karamsar olmayın. Bana göre aslında 23 Nisan 1920'de kurulan, 29 Ekim 1923'te ilan edilen Cumhuriyetimiz daha çok gençtir. Atatürk isimli deha, başkalarının kötü tecrübelerinden yararlanarak ve bilimin, aklın izinden giderek çok daha az hata yapacak bir cumhuriyet kurmuş, bir demokrasinin yolunu açmıştır. Her ulus için bu yol çileli bir yolculuk olmuştur. Biz her şeye rağmen çok daha kolay yoldan ulaştık bugünkü noktaya, 101. yıla. Sıkıntılarımız var mı? Var ama aşacağız. İyilik ve akıl her zaman kazanır. Unutmayın, 101 yılı mümkün olan en rahat ve huzurlu şekilde aştığımızı da aklınızdan çıkarmayın. Bunu sağlayan Mustafa Kemal'e ve onun büyük akıl ve iradesinin peşinden gidenlere minnetle. Nice 101'lere. Hepinize, hepimize iyi bayramlar. Ne zaman insan oluruz? Veli nimetimize saygısızlık edilmediği zaman. Fatih Altaylı.